Semerkant çalışanlarına bize bu fırsatı, bu hizmeti verdikleri için Allah önce sadatlardan razı olsun, ondan sonra da onlardan razı olsun. İnşallah önümüz çok güzel. Sadece ve sadece Allah'a inanıyoruz, Ona güveniyoruz. Onun yolunda gidenlere güveniyoruz. Peygamberlerin peygamberlere ve varislerine inanıyoruz. Onların yolunda gidiyoruz. Gitmeye de gayret edeceğiz, devam edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Bir gün Hazreti Kadı sallallahu aleyhi ve sellem camiye gitmiş Siyanus'ta. Ondan sonra Gavs Hazretleri gitmiş arkasında. Gavs Hazretleri giderken kar varmış o zaman. Gavs Hazretleri de o kardaki ize basarak camiye gitmiş. Demiş inşallah ben de Hazreti izinden gideceğim. Dünyada izinden gidelim, belki Allah-u Teala ahirette izinden ayırmaz bizi diye. Onun için tefekkür çok önemli, akıl çok önemli. İnsan bazen bir anlık bir şeyle çok şeyler kazanabiliyor. Az bir tefekkürle çok şey kazanabiliriz diye. Tabii gidiyorlar Hazreti Aleyhisselatü Aleyhi Gavs Hazretleri camide sünnetlerini kılıyorlar. Bu arada caminin hocası da geliyor. Gidiyor, iki kişi camide görünce şaşırmış. Hazreti demiş ki kurban siz iki kişi buradasınız, bir iz var, bu nasıl oluyor diyor. Evet demiş, biz iki insanız, yolumuz birdir. Onun için bunlar daha küçük iken yolunu seçmişler, izini belirlemişler, o yolda gitmeye devam etmişler. Bu mal bu kapıya çok zor geldi. Gavs Hazretleri'nin yine bir sohbetiymiş. Babamızın malı aldık, inşallah bırakmayacağız diye. Kimi diyor ki kıyamete kadar bırakmayacağız. Duyduğum iki kavul vardır. Kimi diyor ki yedi sülalemizde devam edecek. Babamdan duyduğum, babam dememin sebebi biraz daha iyi anlaşılsın diye, onun oğluyum diye. Tabii ki övünüyoruz da. Dedi ki Gavs Hazretleri demedi. Böyle bir şey duydum dedi. Bu mal kıyamete kadar çıkmayacak bu ailede. Bu mal peygamberin malıdır bu kapıda. Sorulmuş ne zamana kadar? Kıyamete kadar denilmiş. Neyle denilmiş? Neyle kalacak bu? Kur'an, sünnet ve adapla kalacak. Onun için hep Kur'an ve sünnet adabıyla bunlar aldıktan buraya kadar bu şekil gelmiştir. Seyid Hazretleri çok eziyet çektiğini, çok içeriğini anlatmam, anlatmıyorum yani ben size. Ama yandı pişti tad oldu. Size bu kadarını söyleyebilirim. Ve herkes o tada koştu. Öyle kendiliğinden olmadı. Hiçbir şey kendiliğinden olmadı. Her şey emek istiyor, gayret istiyor, çalışmak istiyor. İnsan bir mürşide hepimiz bir ilk gittiğimiz zaman bir tertemiz olmamız için tayyibün zembi kemal lazım. Günahlardan tövbe eden bir insan hiç günah işlememiş gibidir. İlk önce ne yapıyoruz? Bir gidince dezentefe, dışarıdan bir dezentefe oluyoruz. Sekiz şartı yerine getiriyoruz. Kalbe nur, nurdan vücut güzelce İç dış temizliyoruz. Buna gıda lazım. Tamam temizlendin de bunu nasıl idame ettireceksin? Zikir veriyorlar, hatme veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Ondan önce nazar veriyorlar. Ondan sonra zikir. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Hizmet veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Tecrübe veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor, yakıyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor, tat veriyorlar. Tat verince de zaten yenilmemesi mümkün değildir. Yani kısacası Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri aynı bu şekilde tövbe etti, anlattığım kademelerle Gavsımız vefat edinceye kadar hiçbir şeye bakmadan yoluna devam etti. Temeli Kur'an, sünnet, adab, mürşidin emri. Seyyid Abdülbaki Hazretlerine gelince babama, ben görmedim, küçüktüm o zaman. Annem diyor, gitti, Seyyida'ya hemen intisap etti. Virdini de latayıfları çekiyordu, gitti kurba uydum. Doğruysa yanlışsa ameliniz var budur, nasıl istiyorsa. Şunu tam hatırlamıyorum. Yeniden başlattı, durduğu yerden devam ettirdi, bilmiyorum. İlk önce kalbini verdi. Sonra kalbi bağlı olan azalarını verdi. Sonra cüssesini verdi. Boynunu büktü, ayak bastırdı. Şah-ı Nakşibend Kuddesallahu aleyhi bir sohbeti vardır. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri de kendiyle uğraşan, alim, halim, selim bir insan. O cemaatteki insanlar hep sıkıcı kalmaya başladı ondan. Bir müddet sonra hulafalardır, şeylerdir hep bunun aleyhine geçtiler. Şah-ı Nakşibendi aleyhine. Seyyid Emir Kulal'a şikayet ettiler. Seyyid Emir Kulal onu git dedi. Peki mürşidimin emridir diye gidiyorum dedi. Gitti, arkasında taşlarla çocuklar, çoluk, çocuk, sofi ne varsa taşladılar. Bir müddet sonra gitti, bir baktı bir çoban sürünün yanında bir köpek var çoban yanında. Artık ne şey huysuzluk yaptı, çoban ona taş attı, git dedi. Tabii yoruldu, iki üç saat köyden çıktıktan sonra seyretti bakalım ne olacak diye. O biraz geçti tepenin arkasına, köpek tekrar peşine koştu. Korkuyor da gitmeye. O kayboldukça köpek gidiyor, o kayboldukça köpek gidiyor. Neticede köye giriyorlar, mecbur köpek girecek yani. Beraber köye giriyorlar, seyrediyor onları. Diyor ki ben bu köpek kadar da olamam. Hani benim sevgim? Mürşidim bana git dedi. Köylüler bana bir taş attı. Ben neyin peşinde? Diyor ki ola, benim yaptığım iş işte. Ola ben dönüyorum. Dönüyor, gece karanlık gidiyor. Seyyid Emir Kulal Hazretleri'nin kapısının ağzına boynunu koyuyor. Birinci basamağa gecedir. Uzanıyor artık, yatıyor mu yatmıyor mu? Sabah namazında Seyyid Emir Kulal Hazretleri camiye gidiyor, bakıyor ki ayağı bir yumuşak yere bastı. Ayağını sallıyor, bakıyor ki bir insan karanlıktır. Böyle tekme diyor, kalk kimsin diyor. Diyor köpeğin Bahattin burada. Kalk diyor, ayağa, ayağa kalkıyor. Kalkıyor, bu Gavsımızın sohbeti. Onun iki kaşının arasında öpüyor. Diyor ki sofilik sana helal olsun, şeyhlik bana, sofilik de sana helal olsun diyor.